Hoş geldiniz. Bu meditasyon, zihninizi sakinleştirip odaklanma yeteneğinizi geliştirmek için tasarlandı. Rahat bir pozisyonda oturun, gözlerinizi kapatın ve derin bir nefes alın. Nefesinizi hissedin. Havanın burun deliklerinizden girip çıkışına odaklanın. Nefesinize odaklanırken bedeninizin gevşediğini, zihninizin sakinleştiğini hissedin. Zihniniz belki birçok yöne kayabilir, bu normaldir. Nazikçe, yargılamadan dikkatinizi yeniden nefesinize getirin. Bu, sizin odaklanma pratiğinizdir. Derin bir nefes alın ve yavaşça verin. Bunu yaparken nefesinizin ritmini fark edin. Havanın burun deliklerinizden girerken serinliğini ve çıkarken verdiği hafif sıcaklığı hissedin. Şu anda sadece buradasınız. Geçmişte olan her şey geride kaldı ve gelecekle ilgili kaygılar bekleyebilir. Siz şu anda, bu anda varsınız. Derin bir nefes alın. Nefesi içinizde birkaç saniye tutun ve yavaşça bırakın. Her nefes alış verdiğinizde zihninizin biraz daha sakinleştiğini hissedin. Bir imge hayal edin. Zihninizin bir gölet olduğunu düşünün. Gölet önce çalkantılı olabilir. Düşünceler birer dalga gibi gelip geçer. Ancak siz nefesinize odaklandıkça gölet sakinleşiyor ve berraklaşıyor. Göletin derinliklerini görüyorsunuz. Burada her şey net ve huzurlu. Dalgalanmalar tekrar başladığında bunu fark edin ve nazikçe nefesinize geri dönün. Bu sizin odaklanma alışkanlığınızdır. Bir sonraki nefeste kendinize şu soruyu sorun. Bu anda benim için ne önemli? Belki bir proje, bir fikir ya da sadece bir anının tadı. Zihninizin bu soruya cevap verirken basitleşmesine ve netleşmesine izin verin.
Gereksiz olan her şey suyun yüzeyindeki yapraklar gibi uzaklaşıp gidiyor. Etrafınızda dağılan düşünceler olduğunda onlara şöyle deyin. Teşekkür ederim. Ama şu an odaklanıyorum. Bu sözlerle dikkatinizi tekrar nefesinize ya da belirlediğiniz ana hedefe geri getirin. Dikkatinizi yeniden toplamak her zaman mümkün. Bu, zihinsel bir kas gibidir. Pratik yaptıkça daha da güçlenir. Son birkaç nefes alın ve bu odaklanma hissini tüm bedeninize yayın. Zihninizin berrak, dengeli ve şu anda kalmaya hazır olduğunu hissedin. Ellerinizi ve ayaklarınızı hafifçe oynatarak bedeninizi uyandırın. Gözlerinizi açmadan önce bu meditasyondan alınan dinginlik hissini yanınızda taşıyacağınıza dair kendinize söz verin. Şimdi yavaşça gözlerinizi açabilir, gününüzü daha berrak bir zihinle karşılayabilirsiniz. Teşekkür ederim.